Fevzi Bey, Safir Avize olarak bu yıl altıncısı düzenlenen cami fuarına katılım sağladınız. Öncelikle ürünlerinizden bizlere bahseder misiniz? Ziyaretçileri standınızda neler bekliyor?
Biz cami yapı ekipmanlarına uzun yıllardır katılan bir firmayız. Ürünlerimiz cami, otel, restoran, toplantı salonu gibi bölümlerde aydınlatma işi ve avize tasarımı yapıyoruz. İmalat firmasıyız. Cami fuarında da açıkçası bu sene istediğimizi çok alamadık. İnşallah daha sonraki fuarlarda alabiliriz diye düşünüyoruz.
Peki ülkenin hangi bölgelerinde hizmet veriyorsunuz ağırlıklı olarak?
Aslında Türkiye'nin her bölgesinde varız. Devam eden projelerimiz var. Ayrıca yurt dışı işlerimizde, projelerimiz de var devam eden.
Peki yurt dışı projeleriniz özellikle hangi ülkelere ihracat gerçekleştiriyorsunuz?
Afrika, Asya ve Avrupa ülkeleri yoğunlukta olmak üzere Amerika ve Rusya taraflarına da bağlantılarımız var.
Peki ziyaretçilerinize buradan neler söylemek istersiniz?
Ziyaretçilerimize standımıza buyursunlar, çayımızı kahvemizi içsinler. Tanışmış olalım inşallah.